TV'ye hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bu haftaki konuğumuz, bugünkü konumuz daha doğrusu Türkiye'nin çok önemli ekonomi yorumcularından, yazarlarından, televizyon programcılarından biri Sayın Rahim Ak'tır. Rahim Bey, çok teşekkür ederiz davetimizi kabul ettiniz, konuşma davetimizi.
Siz sağ olun, ben teşekkür ederim.
Rahim Bey, 14 ve 28 Mayıs'ta ikinci kez tekrarlanan seçimin ikinci turundan sonra Türkiye'de ekonomi konuşulacağı belliydi. Kimin Cumhurbaşkanı seçilmesinden asılı olmaksızın. Siz bu süreçleri çok yakından izleyen bir ekonomi yorumcusu ve köşe yazarısınız. Biliyorsunuz yani kabinenin açıklamasından sonra işte bir gün konuşuldu diğer bakanlar ama hemen odak haline, dikkatlere, yani dikkatlerin merkezine yerleşen iki kişi vardır. Birincisi Hazine ve Maliye Bakanı, hem eski hem bugünkü Sayın Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım isterseniz. Neden Mehmet Şimşek'e ihtiyaç duyuldu yeniden ve Mehmet Şimşek gelince rasyonel politikalara dönmek zorundayız dedi. Bunun sebebi nedir? Yani bugünkü politika, bugüne kadar uygulanan politikalar rasyonel politikalar değil miydi efendim?
Şimdi seçim öncesi, yani Mehmet Şimşek adı çıkmadan önceki döneme dönersek daha iyi anlarız durumu. Nasıldı? Şimdi kur seçim öncesi kur baskılanıyordu. Neden? Çünkü şimdi bir politikası vardı eski ekonomi yönetiminin, heterodoks ekonomi politikası diye adlandırılan. Neydi o? Faizi düşük tutalım. Faizi düşük tutunca ekonomi krediler yoluyla canlansın, ihracat yapalım, üretim yapalım. Temel olarak buydu. Ama enflasyonu öncelemeyen bir politikaydı. Şimdi o politikayla beraber tabii faiz düşük olunca bir şekilde insanlar enflasyonun da yüksek olduğu ortamda ne yaptılar? Dövize gittiler. Dövize gitmelerini önlemek için ekonomi yönetimi ne yaptı? Bu 2-3 yıllık bir süreç sürekli Merkez Bankası rezervlerini eritti. Merkez Bankası'ndan arka kapıdan işte söylenen o, yani herkesin de kabul ettiği herhalde artık kimse karşıda çıkmıyor. Kamu bankaları aracılığıyla kuru tutmaya çalıştı. Kur daha fazla yükseldiği zaman çünkü ciddi enflasyonist etki yapıyordu. Bir arada zaten %80'lere geçti enflasyon ve ciddi şekilde hem politik hem ekonomik sonuçları oldu yani bu politikanın. Seçim öncesine dönülse yine kur bu şekilde tutuluyordu ve faize dönüp bakıldığında 8,5'lu faiz hiç alanda, yani Merkez Bankası'nın politika faizi olarak belirlediği 8,5'lu faiz hiçbir alanda kullanılmıyordu. İkili bir faiz oluşmuştu. Nasıl o? İşte Tüketici kredi faizleri, ticari faizler, işte mevduat faizi, hatta bu KKM biliyorsunuz kur korumalı mevduat var. Orada bile faizler %40'ın üstüne çıkmıştı. Kredi faizleri, bireysel kredi faizleri %50 ile 60 arasındaydı. Kur da tutuluyordu. Beklenti neydi? Seçime kadar işte böyle tutalım. Şimdi bu kuru burada tutmanın yolu neydi? Nasıl yapıldı şimdiye kadar? Sürekli Merkez Bankası kaynakları kullanılarak, ama dönüp bakın Merkez Bankası kaynakları da bir yere kadar, yani swaplar ve Merkez Bankası'nda tutulan munzam karşılıklar, yani vatandaşın parasının karşı, yatırdığı mevduatın karşılığının bir kısmı Merkez Bankası'nda, onları çıkarsak eksi 60-70 milyar dolarlarda bir rezervden bahsediyoruz. Yani para yok Merkez Bankası'nda. Şimdi hep böyle devam ederse anlaşıldı ki kur, faiz her ne kadar 8,5 dense de normalde kendi şeyini oluşturdu, patikasını oluşturdu. Arada ciddi bir marj oluştu. Gelelim dövize. Dövizde de ikili bir şey oluştu. Merkez Bankası faiz, Merkez Bankası'nın belirli efektif döviz kuru ya da bankalar arasındaki kur ile serbest piyasadaki kur arasında %12'lik bir marj açıldı. Bu niye açıldı? Dövize gitmeyi engellemek için, insanların, vatandaşın dövize gitmesini engellemek için bir takım bankalara yönelik önlemler alınınca bu makas da açılmış oldu. Tıpkı mesela biz bunu nereden biliyoruz? İran'da böyle. Resmi kur farklı, şey farklı, piyasa kuru farklı. Adeta ikili bir kur sistemi oluşmaya başlamıştı. Bu ne demekti? Yani hem faizde hem kurdaki hele son hafta seçimden önceki, yani iki seçim arasındaki bir haftada krediler durmuştu. Yani neredeyse orada duvara tosluyordu Türkiye. Yani bir önlem ise Merkez Bankası'nın önlemi nedeniyle kredi kartlarına yönelik bir önlem almıştı. Kredi kartlarının kullanımına yönelik. Neredeyse Türkiye dediğim gibi duvara tosluyordu. Şimdi böylesi bir ortamda bakıldığında kredi mekanizması, yani amaç neydi? Ben faizi düşürürüm, kredi veririm, düşür faizi kredi veririm. Böylece üretim artar, ihracat artar. Oldu mu? Yok, olmadı. Sonuçlara bakıldığında bu politikayla, eski politikayla ihracat düştü. İhracatla ihracat arasındaki fark arttı. Yani cari açık oluştu.
Bir bütçe açığı oluştu. Seçim harcamaları özellikle deprem, seçim harcamaları da varken böyle ikiz açık oluştu. Yani hem bütçe açığı hem cari açık. Merkez Bankası kaynakları tüketildi. Böyle bir hale geldi. Şimdi burada öyle bir yani pamuk ipliğine bağlı hale geldi ki Türkiye mecburen yani bu söylemler o kadar çok işte her şey iyi vesaire söylemlerine rağmen herkes biliyordu ki gerçekten kötü yere doğru gidiyoruz yani. O da uçurum. Şimdi bu Mehmet Şimşek'le beraber yani biz normal politikalara döneceğiz. Geleneksel politikalara döneceğiz. Yani burada işte ortodoks ekonomi politikaları deniyor. Denip tam da neredeyse uçurumun kenarından Türkiye ekonomisi döndürülmüş durumda şu anda. Yani yoksa gidişat gerçekten hiç hoş değildi. Bu nedenle Mehmet Şimşek ve ekibi getirildi. Bu nedenle işte faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur söylemlerinden vazgeçildi. Bu nedenle işte eskinin bakanları, ekonomi yönetimi, Merkez Bankası yönetimi değiştirildi. Çünkü sonuçlar itibariyle bakıldığında gerçekten Türkiye'yi hiç de iyi bir yere getirmedi. Hatta bundan sonraki süreç içinde kaptanlığı devralanlar içinde hiç de kolay olmayan bir sürece girilmiş oldu.
Sayın Ak, siz bu politikalardan vazgeçildiğinden emin misiniz? Çünkü dün Azerbaycan dönüşünde Sayın Cumhurbaşkanı işte tamam biz ekonomi yönetimini ve Merkez Bankası Başkanı'nın birlikte atacakları adımları destekliyoruz ama ben aynı noktadayım diyor. Yani biliyorsunuz bu düşük kur, düşük faiz, düşük enflasyon Sayın Cumhurbaşkanı senelerden beri ısrar ettiği bir konudur efendim. Yani bundan vazgeçildiğini inanıyor musunuz, düşünüyor musunuz? Ve bunun devamında bir soru sorayım Sayın Ak. Bu parayı hangi projelerle bulacaktır Sayın Mehmet Şimşek? Tamam, batılı kredileri finans kurumları üzerinde bir nezdinde bir itibarı vardır. Bunu kabul ediyoruz. Ama hangi projeler? Çünkü Türkiye'nin elinde anladığım kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla satmaya mal da yok, özelleştirecek mal da yok. Hangi projelere bulacaktır? Birinci sorum yani Sayın Cumhurbaşkanı ben aynı noktadayım diyor. Ekonomi yönetimi rasyonel politikalara yani tamamen vazgeçmemiz gerekir diyor. İkincisi, Sayın Mehmet Şimşek hangi projelerle bulacaktır bu parayı yurt dışından?
İlk sorunun cevabı şöyle. Bence evet, yani şöyle vazgeçmiş durumda ama hani benim söylediğim yani bu politika, yani enflasyon faiz sebep enflasyon sonuçtur politikası yanlıştır dememek için ya ben yani Bu hani vazgeçmiş değilim diyor diye anladım. Ben öyle anladım. Farklı olabilir, başka şey olabilir ama ben öyle anladım. Şimdi ama aynı zamanda kapıyı da aralıyor yani. Mehmet Şimşek böyle gördü diyor. İşte Merkez Bankası Başkanı da böyle getirdi diyor. Dolayısıyla biz de ona destek vereceğiz. Enflasyonu tek haneye indirme, enflasyonu düşük haneye indirme şartıyla diyor. Göreceğiz onu da diyor. Yani bir taraftan da bir şey var tabii yani. Bir bakalım şimdi ben iddiamdan vazgeçtim ama yani enflasyon ne olacak şeklinde bir açıklama var. Ben ama vazgeçildiğini düşünüyorum. Mehmet Şimşek'in açıklamasıyla bu politikalar, rasyonel politikaları izlemekten başka yolu yok Türkiye'nin. Gerçekten yani o iki seçim arasındaki kısa dönemde bunu Türkiye çok açık gördü. Türkiye'yi yönetenler çok açık gördü, ekonomiyi yönetenler de çok açık gördü. Gidilen yol sürdürülebilecek bir yol değildi. Mehmet Şimşek çok açık söylüyor. Diyor ki biz bu rasyonel politikaları uygulamak zorundayız. Başka yolu yok. Dolayısıyla Türkiye bunu buradan dönmek zorundayız. Şimdi gelelim bundan sonraki süreçte ne olacak? Değil mi? Yani ikiz açık var. Merkez Bankası rezervleri eskiye göre yani çok çok daha kötü durumda. Rezerv yok yani. Peki nasıl olacak? Bir taraftan kredi faizleri zaten yükselmiş. Bireysel kredi faizleri, ticari kredi faizleri, mevduat faiz zaten yüksek. Yani bakıldığında faiz şimdi bankaya gidin Türkiye'de %40 faiz. Diğer taraftan kredi almaya çalışın %60 da alırsınız. Faiz, 8,5 faiz hiçbir yerde yok ki zaten. Bir yerde uygulanıyor. Bankalara 8,5'la kredi veriyor Merkez Bankası. O 8,5'la diyelim 100 lira verdi. Diyor ki sonra bu 100 lirayı dön. Benim hazinemin tahvilini al. Yüzde işte aynı, aşağı yukarı aynı oranlarda. Hazinemin tahvilini al. Böylece bankaya neyi yüklüyor? Ben sana bir hafta vadeli %8,5'la para verdim. Sen bunu dön 10 yıllık hazine kağıdı vade riskini bankalara yüklüyor.
Arasından kötü olacak. Bu anlamda hani başka avantajları bankaların olabilir yeni sistemle beraber. Onu sonra konuşuruz ama bu bir tek bankaları böyle olumsuz etkileyecektir. Bir de ticari kredi, bazı işletmeler ticari kredi faizini bu Yani Merkez Bankası politika faizine bağlıydı. Orada artışlar olacaktır. Bir de bunlara etkileyecektir. Ama zaten o kredileri alan kesim de yani deyim yerindeyse Türkiye'de tuzu en kuru olan şirketler ve kesimler, hani onları olumsuz etkilesen olur, etkilemesen olur diye düşünebiliriz bence. Peki nereden bulunacak para? İkinci sorunuz oydu. Şimdi yabancı yatırımcı acilen, yani bu politikanın uygulanabilmesi için de acilen portföy akımının, yabancı para akımının, yabancı portföy akımının gelmesi gerekiyor Türkiye. Çünkü dönüp iki şey olacak. Bir tanesi dövizin serbest bırakılması, değil mi? Bastırılan dövizin zaten şimdiye kadar öyle bastırılmış yani Merkez Bankası kaynakları eritilerek ama kaynak artık yok. Yani oradan buradan en son Suudi Arabistan'a 5 milyar dolar mevduat alındı. Yani orada o kadar kimse getirip bedavaya para vermiyor. Yani Türkiye'de çok sık körfez sermayesi falan konuşuluyor ama körfez sermayesi işte yıllardır konuşuyoruz. Yani sıfır sıfır elde var sıfır. Bir şey yok. Gelip evine alıyorlar tek. Oradan bir şey görmedik yani. Dolayısıyla hani Rusya falan zaten oraya kendi haline alıyor. O savaşlar vesaire. Yani mecburen bir şekilde paranın olduğu yere dönmek zorunda Türkiye diye düşünüyorum böyle olunca. Şimdi bu yabancı yatırımcının güvenini sağlaması gerekiyor Türkiye'nin. Yani eskiden olduğu gibi Naci Ağbal dönemini düşünelim. Şimdi eğer o dönem yaşamamış olsaydı daha kolaydı. Mehmet Şimşek'in bir kredibilitesi var. İşte Gaye Erkan bir kredibilitesi var. Bunları biliyoruz. Ama yabancı yatırımcı da şunu yaşamış. Naci Ağbal döneminde her şeyle güvenip girmiş ama buradan kol keserek çıkmış. Orada öyle bir güven sorunumuz var şu anda. Zaten bakın da şimdi borsa yukarı gidiyor. Son iki gündür de düşüyor. Ama yabancı gelmiyor. Yani beklemedik, tahvile gelmiyor. Başka türlü gelmiyor. Yabancı yatırımcı herhangi bir hareketini görmüyoruz. İçeride biz bize hareket ediyoruz. Biz bize yeterli. Açık ve net yetmedi. Olmuyor yani, olmayacak. Ha, yetersiz ama daha fakir yaşarsın. Yani olması gereken şeyleri yapamazsın. Yazık olur. Bunun için ne lazım? Yabancı bir güvenlik gelmesi için bir proje açıklayacaksınız, bir şeyler söyleyeceksiniz. Yani program açıklayacaksınız. Çıkıp işte şunu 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 şöyle yapacağız diyeceksiniz. Merkez Bankası faiz kararı bekleniyor. Merkez Bankası faiz kararında Bu yani beklenen neyse, Mehmet Şimşek ekibinden beklenen neyse onun açıklanması gerekiyor. Yoksa hadi biz orta yolu bulduk olursa sanırım yabancı buna da yüz vermeyecektir. Bu iki şey çok önemli. Yani bir programın açıklanması, tabii burada programda biraz önce bütçe açığı var. O bütçe açığını nasıl finanse edilecek? Kemer sıkılacak mı, sıkılmayacak mı? Sıkılmadan olmaz. Yani biz şimdiye kadar yedik yedik şişmanladık. Zayıflamamız lazım bir şekilde. Zayıflamadan koşamayacağız. Ancak emekleriz. Bu zayıflamak için de yemememiz lazım. Şimdi o yememe vakti, yani hesabı ödeyip ödemek zamanı. Bunun için de şart olan işte onlar hani kime ne veriliyor, eskisi gibi para mı saçılıyor, para mı basılıp dağıtılıyor, yoksa tersi mi yapılıyor, para politikası nasıl uygulanıyor, bütün bunlara bakacaktır yabancı. Öyle gelecektir ancak. Öyle gelirse eğer başarılı olma şansı var. Neye gelir? Borsaya gidiyor. Mesela borsa çok ucuz. Yani yabancı, yani Türkiye'nin illa özelleştirmesi olması gerekiyor. Ciddi şekilde faiz çok yüksek zaten. Faizi gelir yani. Nominal anlamda bakıldığında eğer kur belirgin bir yere gelirse, ki çünkü bu yabancılar buraya kar etmek için geliyor. Kimse kimsenin babasının oğlu değil yerindeyse bu kurun bir yere gelmesi gerekiyor. Belirgin bir yere gelmesi gerekiyor. Yabancının girmesi çıkarken de zarar etmek istemiyor. Onlar da ona göre bekliyorlar. Ve dediğim gibi o söz verilen şeylerin yapılmaya başlanması, o programın oluşturulması lazım. Böyle olunca gelirler diye düşünüyorum. Bu program, yani bu değişiklikle işe yarar diye düşünüyorum. Ama eğer öyle olmazsa, yani hadi biz bunu uyguladık bir süre, ondan sonra işte Naci Ağbal dönemi olduğu gibi olursa o zaman da eskiye dönüş olur. Eskiye dönüş de sonuçlarını gördük. Yani sonuçlar ortada, rakamlar ortada. Yani o cari açık ortada, o bütçe açığı ortada, o Merkez Bankası rakamları, rezervi ortada iken bunun oraya dönmenin herhalde bir şey yok, getirisi olmayacaktır yeniden diye düşünüyorum. Bunun reçetesi de bu bence. Yani güven sağlayacaksınız. Ancak ve ancak öyle olacak ama her halükarda Türkiye'nin kemer sıkması da gerekiyor.
Dediğim gibi yani çok şişmiş bir ülke artık. Obezleşti o anlamda. Bundan sonraki süreçte de bu politikaların kararlılıkla uygulanması lazım. Zor mu? Zor ama şey.
Sayın Akçok, efendim hepimizi 30 seneden beri, ben 30 küsur seneden beri Türkiye ekonomisinin içeriden gelişmeleri 5 Nisan 1994 kararlarını çok iyi hatırlıyorum. Ardından gelen süreçler içerisinde Türkiye o zaman 1 milyar dolar için IMF'in Uluslararası Para Fonu'nun kapısını çaldığı zaman öncelikle şunu masaya getiriyorlardı: kamu harcamalarını minimize edeceksiniz. AK Parti hükümetinin ilk dönemlerinde de biliyorsun yani bu mali disipline çok uyuluyordu. Fakat son yıllarda sen de işaret ettiğin gibi işte bu tamamen uzaklaşıldı. Siz Türkiye'nin yani ekonomistler olarak Mehmet Şimşek'in devlete bunu kabul ettirebileceğine inanıyor musunuz ki kemer sıkılması lazım? 90'lı yıllarda Sayın Ak, Türkiye enflasyonla boğuştuğu zaman İsrail'in o zamanki yani eski başbakanı Şimon Peres'in hatıralarını okumuştum. Diyordu ki öyle bir kemer sıkma %600 de enflasyon diyor. Öyle bir kemer sıkma politikası uyguladık ki diyor evde hanımım da bana isyan etti. Yani bu kadar da olmasın dedi. Yani Türkiye'nin sizin de dediğiniz gibi çok şişmiştir. Mehmet Şimşek'in bunu devlete bu harcamaları efendim bunu biz imkanımız ne kadar indirebilse bunu kabul ettireceğine inanıyor musunuz? İkinci bir soru da biliyorsunuz siz bu asgari ücret konularını çok yakından izliyorsunuz. Görüşmeler başladı herhalde, devam ediyor. Ne kadar olmalı? Yani sizin bir ekonomist olarak hesaplamanızı öğrenmek ister seyircilerimiz. İki sorun bundan ibaret. Sonra tamamlayacağız efendim, kapatacağız programımızı.
Tabii. Yani onu kemer sıkmak zorunda. Yani kabul ettirmek zorunda Mehmet Şimşek. Aksi halde bilmiyorum aksi halde. Yani gerçekten çünkü şöyle düşünelim. Şimdi her şey iyi olacak diye enflasyonun, kurun, enflasyonun, faizin düşük olduğu dönemde başladı o politikalara, değil mi?
Tabii ki.
Yani bakıldığında öyle bir söyleniyordu ki yani biz bu politikayla üretimi artıracağız, ihracatı artıracağız, faiz vermeyeceğiz kimseye, bilmem ne olacak derken bir geldik KKM diye bir şey var şimdi. KKM'ye faiz veriyoruz, ciddi faiz veriyoruz. Zaten faizler kendiliğinden geldi oraya. %40 şu anda faiz yani. %40-50 paranızı alıyor, %50 faiz alıyorsunuz yani zaten. Dünyanın hiçbir yerinde yok bu faiz şu anda. İşte Arjantin'de var, başka bir yerde yok. Dünyanın en pahalı faizini veriyorsun zaten. Şimdi bu söylemler de geldi biz buraya kadar. Ama o söylemler bizi bir yere götürmedi yani. Kaç yıldır O yani dolar 3 olmayacak, 5 olmayacak, 10 olmayacak, belki 11-25 olacak. Yani oluyor sonuçta. Demek ki yani bizim bilmediğimiz bir şey yok. Yani bizim bilmediğimiz arka planda bu işi kotaracak bir şey yok. Ne tahmin ediliyorsa o oluyor zaten. Dolar da öyle oluyor. Enflasyon da yükseliyor. Merkez Bankası rezervi de eriyor. Oluyor yani. Ve faiz de yükseliyor. Oluyor yani. Yani şimdi bir formül yok ortada. Sadece bir düşünce var. Bu düşünce ne hikmetse, nedense ağırlıklı olarak o düşüncenin üzerine gidiliyor. Basit bir düşünce ama hani ekonomi o kadar basit değil. Yani ekonomi tek şeye bağlı, tek bir şeye bağlı değil. 50 tane besleğeni var ekonominin, 50 tane değişkene bağlı. Yani bu 50 değişkeni bir arada tutmanız gerekiyor. Yani siz 49'unu göz ardı ediyorsunuz. Bir tanesine bakıp ondan karar almaya çalışıyorsunuz. Bence öyle. Bu imkansız. Bir ekonomi bilimine aykırı. Yani bütün ekonomistleri bir araya toplayıp uzun süredir dünyada ekonomistlerin tek başı, yani bir tek hemfikir olduğu konu herhalde budur. Başka bir yerde hemfikir olamaz ekonomistler. Dolayısıyla bütün ekonomistlerin hemfikir olduğu yerde ben de hemfikirim. Mehmet Şimşek'in geleneksel ekonomi politikalarına, rasyonel ekonomi politikalarına dönmekten başka şansı yoktur. Bu işi de böyle yapmaktan başka şansı yoktur Türkiye'nin. Bunu yapmak zorunda. Aksi halde dediğim gibi onu düşünemiyorum bile. Şimdi
Asgari ücret ve emek yeni, evet.
asgari ücrette aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık gibi bir şey var. Niye? Çünkü kamu harcaması demek. Şimdi yani asgari ücret hem kamu harcamalarını artıracak, hem enflasyonu artıracak değil mi? Yani enflasyon parasal genişleme anlamına gelir. Enflasyonu artıracak bir şey anlamına gelir. Ama bir taraftan da bu enflasyon ortamında çalışanlar, sabit gelirler en çok ezilen kesim oldu. Onların bir şekilde ezilmemek lazım. Yani bir kesim şöyle, hani yatırım yapamıyor fabrikası, ikinci bir fabrika açamıyor ama diğer kesim belki karnını doyuramıyor. Belki çocuğuna bir şey alamıyor. İşte okul masrafını karşılayamayan, özel okullardan alınan çocuk biliyoruz yani. İnsanların hayatı gerçekten etkilenmiş durumda. Şimdi böyle olunca tabii bence fedakarlık yapmayacaksa burada fedakarlık yapmalı. Asgari ücretle yapılmalı. Çünkü Türkiye'de şöyle bir şey de var tabii. Zenginler Yoksulun arasındaki gelir uçurumu hiç azalmıyor. Hatta artıyor. Dolayısıyla bunun Avrupa standartlarına gelmesi gerekiyor. Bunun tek şartı gelirlerin artırılması, ücretlerin artırılmasıdır. Türkiye'de kar marjları, şirketlere bakıyoruz. Şirketlerin kar marjları yüksek. Şirketler bir zahmet devlette enflasyon bile yaratsa, dediğim gibi yani bir yerden fedakarlık yapılacaksa buradan yapılsın ve asgari ücreti işçi sendikalarının istediği düzeye getirsinler. Bunlar da işte 500 dolar şey var biliyorsunuz, 500 dolara sabitleyelim vesaire, böyle olmaz. 500 dolarla kim geçinir? Yani Türkiye'de bakıldığında dünyada ancak çok yoksul ülkeler 500 dolara geçiniyor. Çok yoksul ülkelerdeki aileler geçiniyor. Türkiye'yi bu hale getiremeyiz. Böyle yapamayız. Türkiye'yi ucuz işçi cenneti haline de getiremeyiz. Böyle olmaz. Dolayısıyla burada fedakarlık yapılmalı. Yani bu işin ceremesi, faturasını çalışana asgari ücretle ödetmememiz gerekiyor. O yüzden yani 13-14 bin bandında isteniyor. Olması gereken rakam da hemen hemen bu diye düşünüyorum.
Sayın Ak, değerli yorumlarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz. Bu kanal sizlerin kanalıdır. Emeği düşüneni, işçiyi düşüneni, bakın ne kadar bağladınız bu programı. Onun için her zaman kapımız size ve sizin gibi düşünen insanlara açıktır. Çok teşekkür ederiz. Yeniden en kısa sürede buluşmak üzere efendim. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.